That's all right, okay.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen ile Burak Özçivit'in lüks villalarını görenler hayran kaldı. Mutlu evlilikleri ile sanat dünyasının örnek çiftlerinden olan Fahriye Evcen ile Burak Özçivit son dönemde yaptıkları reklam anlaşmaları ile gündemden düşmüyor. Son olarak bir mobilya markası ile anlaşma sağlayan ünlü çift, 2 yıllık anlaşma için tam tamına 8 milyon TL kazanmış. Şimdilerde sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık gündemde olan Fahriye Evcen, evinin salonunda paylaşım yaptı. Evcen'in paylaşımlarından lüks evi dikkat çekti. Gold ve krem rengi hakim olduğu evi görenler hayran kaldı.